Herkese merhaba. Bugün ocağın 19'u, günlerden ise salı. Bonus Time kanalı olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar tl olacak. İlgili bu videomuzda dolar TL'ye dair son güncel gelişmelerin analizlerini yapmaya çalışacağım. Ayrıca bu videonun Bonus Time bölümünde 2 yıllık faize dair mini bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ekranda görmüş olduğunuz aktif ve canlı grafik dolar TL'ye ait olup ilgili bu grafiğin periyodu günlük periyottadır. Dolar tl sağdaki fiyat skalasında da gördüğünüz gibi kabaca 7,44 TL seviyesinde bulunmaktadır. Analizime başlarken şu önemli uyarıyı burada yapmak istiyorum. Yapacağım uyarı sizden gelen bir yoruma istinaden. İlgili yorumda 6,45 TL hedefiniz ne zaman görülecek şeklinde bana bir soru geldi. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Bonus Time kanalı olarak 6,45 TL gibi bir hedefim yok. Daha üst perdeden konuşmak gerekirse dolar TL'de ne yükseliş yönünde bir hedefim ne de düşüş yönünde bir hedefim var. Yaptığım sadece geçmiş dataları irdeleyerek olası senaryolar oluşturmak. Bu senaryoların bir kısmı gerçekleşebileceği gibi bir kısmı da çöp olabilir. O sebepten dolayı videolarda yeri geldiğince sıkça belirttiğim gibi karanlık bir ormanda yere dökülen ekmek kırıntılarını takip edercesine neyi takip edeceğiz? Fiyatı takip ederek hangi senaryoların, masada bulunan hangi senaryoların gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamaya çalışacağız. O sebepten dolayı 6,45 TL gibi bir hedefim yok. İlerleyen yakın gelecekte veya orta vadede fiyat 6,45 TL değerine düşebilir de düşmeyebilir de. Bunu nasıl anlayacağız? Fiyatı takip ederek. Başka da şansımız yok. Evet, başka bir detaya geçmek istiyorum. Şurada mouse'la gösterdiğim bir ibare var. 55. bar şeklinde. Şu an aktif hale getirdiğim dikey çizgiyi görüyor musunuz? Bu 55. barı noktasal olarak gösteriyor. Gün bazında ise ocağın 22'si. Bu şu anlama geliyor. 22'si civarı, noktasal bakmamak şartıyla 22'si civarı dolar TL'de volatil bir gün olabilir. O sebepten dolayı 55. bara dikkat etmenizi buradan hatırlatmak istiyorum. 55. bar ile ilgili daha fazla detaylı bilgi edinmek isteyenlerin yakın geçmişte yayınladığım videoları izlemeleri yeterli olacaktır. Vurgulamak istediğim bir diğer nokta ise şurada beliren olası bir Daralan kama veya daralan takoz. Yine sizden gelen yorumlarda şuna şahit oldum. Sanki daralan kama veya daralan takoz tamamlandıktan sonra kesin kes yukarı yönlü bir yükseliş trendi başlayacak şeklinde yorum ve sorulara şahit oldum. Bu her zaman doğru değil. Şu şekilde senaryolar da olabilir. Bunun bir daralan kama veya daralan takoz olduğunu düşünelim. Neden böyle bu uyarıyı yapıyorum? Çünkü burada halen bir daralan kama veya daralan takoz olduğundan emin değiliz. Fiyatı takip ediyoruz sadece. Farz edelim ki burada görmüş olduğumuz yapı bir daralan takoz olsun. Fiyat bu daralan takozdan çıktıktan sonra geçici bir tepki verebilir. Geçici bir tepki verdikten sonra yeni bir mini dip yapabilir. Bu yeni dip yaptıktan sonra yükselişine başlayabilir. Bir yükseliş trendinin oluşmasına vesile olabilir. Böyle bir olasılığın da masada bulunması lazım. Özetle her daralan kamadan veya daralan takozdan sonra bir yükseliş trendi başlayacak şeklinde bir kural yok. Bunu özellikle burada altını çizmek istiyorum. Evet, belirtmek istediğim bir diğer detay ise bizim kanalımızın merkez çizgisi. Şurayı görüyor musunuz? Bu simge bizim kanal merkez çizgisini gösteriyor. Kanal merkez çizgilerini biz neye benzetiyorduk? Aşılması güç bir Çin Seddi'ne, değil mi? Şu şekilde. Şu an çizmiş olduğum sarı bölge bizim bu kanal merkezine işaret etmektedir. Yani bahsetmiş olduğum Çin Seddi. Grafiğimizi zoom yapalım. Şunu silelim artık. Kanal merkezimizin neresi olduğunu biliyorsunuz. Son 3-4 videoda ben neyi dile getirmiştim? Fiyatın bir şekilde kanal merkez çizgisine kadar tepki verebileceğini, bu tepki sonrası kanal merkez çizgisi ile fiyat arasında bir meydan muharebesine tanık olabileceğimizi bir olasılık olarak gündem yapmıştım. Bakınız arkadaşlar, görüyor musunuz kanal merkez çizgisine yapılan atakları? Bu mücadele bir müddet daha devam edebilir. Peki o zaman finansal okuryazarlığı yeterli seviyede olmayan arkadaşlar için nasıl bir ibare kullanmak, nasıl bir tanımlama yapmak gerekir? Şöyle kanal çizerek size yardımcı olmak istiyorum. Şurada bir sarı kanal görüyorsunuz. Minik bir ayarlama yapıyorum. Hatta rengini birazcık koyulaştırayım. Bir de ne yapalım? Başka bir kanal çizelim.
Bu kanalımızın rengini de ne yapalım? Mavi yapalım. Evet, gördünüz mü? İki büyük kanal içinde iki mini kanal çizdik. Sarı kanal ve mavi kanal. Sarı kanalı çok kabaca boğa bölgesi, mavi kanalı ise çok kabaca ayı bölgesi. Finansal okuryazarlığı belirli bir seviyede, yeterli bir seviyede olmayan arkadaşlar için böyle kaba iki tabir yapmam yerinde olacaktır. Bu yapmış olduğum tabire göre şu an fiyat ayı bölgesinde. Sarı bölge yani boğa bölgesine geçebilmek için ne yapması lazım? Evet, artık biliyorsunuz bizim Çin Seddi'ni aşması lazım değil mi? Çin Seddi'miz neresiydi? Şurasıydı. Gördünüz mü? O zaman fiyatın şu an için çok önemli bir karar aşamasında olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bizim kanal merkez çizgimizin bugünkü değeri kaç? Hemen bakalım. 7.5650. Tekrarlıyorum, 7.5650 TL seviyesi olarak gözükmektedir. Kanal merkez çizgimiz hareketli pivot konumunda olduğu için ve periyodumuz da günlük olduğu için gün ve gün bu miktar yukarı yönlü minik, minik de olsa artış göstermektedir. Evet, günlük periyotta kabaca söyleyeceklerim bu kadar. Bir de pasif halde takip ettiğimiz OBO formasyonu vardı. Güncel değerlendirme için o OBO formasyonuna hızlıca gidelim. Evet, bahsetmiş olduğum OBO formasyonu bu. Grafiğimiz bu sefer 2 saatlik periyot diliminde bulunmaktadır. Burada olası bir OBO formasyonu görüyorsunuz. Geçmiş videolarda neyi dile getirmiştim? Fiyatın bir şekilde boyun çizgisine doğru atak yapabileceğini bir olasılık olarak gündem yapmıştım. Gerçekten de o yorumu yaptıktan sonra fiyat ile boyun çizgisi arasındaki mücadeleye tanık oluyoruz. Üstte de bir boyun çizgimiz var. Fiyatın buraya kadar da yükselmesi olasılıklar içinde. İki tane boyun çizgisinin olmasının nedeni üst üste binmiş birbirine yakın obonun olması. Yani birbirinin üzerine binmiş iki obo görüyorsunuz. Hangisini tercih etmek size kalmış. Burada obo boyun çizgisinin bugünkü değerlerini vermek gerekirse hemen hızlıca grafiğimizi zoom yapalım. Pembe renkli boyun çizgisi için 7.52, üstteki yeşil renkli boyun çizgisi için ise 7,72 TL gibi gözüküyor. Bu vermiş olduğum iki değer boyun çizgilerine ait. Evet, OBO formasyonuna dair yapabileceğim mini değerlendirme bu. Şunu da belki söyleyebilirim. Formasyonun aktif olması durumunda formasyon hedefi şurada gözüküyor. 6,45 TL. Ama şu ana kadar formasyonun aktif olduğunu söyleyemiyoruz. Formasyonun aktif olma koşullarını merak eden arkadaşlarımızın yayınlamış olduğum daha önceki videoları izlemelerini buradan tavsiye edebilirim. Evet, OBO formasyonuna dair yapmış olduğum değerlendirme kabaca bu. Bir de takip ettiğimiz olası bir daralan kama vardı büyük periyotta. Hemen ilgili grafiğe gidelim. Evet, bahsetmiş olduğum takoz veya daralan kama bu. Periyodumuz ne? Bu sefer periyodumuz haftalık. Şurada gördüğünüz gibi fiyat karar aşamasına gelmiş. Şöyle kabaca göstermek gerekirse son derece önemli bir karar aşaması şeklinde tanımlamamız mümkün. Geçmişte yaşanan datalara baktığımızda ise benzer duruma dair koşullar görüyoruz. Burada daralan kamanın alt kenar çizgisi destek konumunda görev görmüş. Şu an için çizmiş olduğum sarı bölgelere bakarak konuşuyorum. Fiyatın grafiğimizi bir miktar zoom yaparak fiyatın şu an mouse'la gösterdiğim bölgede yine önemli bir karar aşamasına geldiğini çok rahatlıkla burada ifade edebilirim. Evet, daralan kama veya daralan takoz formasyonu ile ilgili mini değerlendirmem şimdilik bu kadar. Bir de bu hafta içinde Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz arttırımı ile ilgili neler yapılabileceğine dair sorulara denk geliyorum. Ben Merkez Bankası'nın alacağı kararları kişisel olarak takip etmiyorum. Fakat 2 yıllık faiz grafiği ile ilgili acaba teknik bize neler söyleyebiliyor? Bunu size göstermeye çalışabilirim. Hemen ilgili grafiğe gidelim. Ekranda görmüş olduğunuz aktif ve canlı grafik 2 yıllık faize ait olup bu grafiğin periyodu aylık periyottadır. 2 yıllık faiz sağdaki fiyat skalasında göreceğiniz gibi 14.8 civarında bulunmaktadır. Grafiğe kuş bakışı baktığımızda olası bir üçgen görüyoruz. Şu an aktif hale getirdiğim yeşil çizgi bu üçgenimizin üst çizgisi. Şu an aktif hale getirdiğim çizgi ise bu üçgenimizin alt kenarı.
Olası bir üçgen dedim çünkü buradaki yapının üçgen olup olmadığına dair elimizde yeterli bir sinyal bulunmamaktadır. Fiyatı yakından takip ederek orta vadede, orta ve uzun vadede buradaki yapının bir üçgene evrilip evrilmeyeceğini anlamaya çalışacağız. Eğer buradaki yapı bir üçgense, bakınız bir olasılık olarak, bir senaryo olarak gündeme getiriyorum. Bu senaryonun gerçekleşmeme ihtimali de masada bulunmalı. Bu ikazla birlikte cümlemi yeniliyorum. Eğer buradaki yapı bir üçgen ise biz kuvvetle muhtemel bir D dalgası içindeyiz. Fakat bu D dalgasını, yani mouse'la gösterdiğim seviyeye tek seferde çıkmayacağız. Kademeli olarak çıkacağız. Bunu da biz 3 dalgaya ayıracağız. Şu an bu 3 dalgayı simüle etmeye çalışıyorum. Grafiğimizi zoom yapalım. Evet, şu an aktif hale getirdiğim yükselişi biz bir A dalgası diyebiliriz. A dalgası tamamlandıktan sonra bir B dalgası, şu an gösterdiğim gibi bir B dalgası sürecine gireceğiz. Bu B dalgasını biz bir düşüş dalgası, bir düzeltme dalgası olarak tanımlıyoruz. Bu B dalgasının bitiminden sonra ise şu an aktif hale getirdiğim gibi bir yükseliş yaşayacağız. Buna da biz bir C dalgası diyeceğiz. C dalgasının bitiminden sonra D dalgası tamamlanmış olacak. Peki B dalgası, daha doğrusu A dalgası tamamlandı mı? Bu A dalgasını 100 metre yarışına benzetirsek 100 metre yarışının 90-95 metresinin geçildiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Peki A dalgası tamamlandıktan sonra B dalgası nereye kadar düşebilir? Hemen ona dair bilgi verebilmek adına Fibonacci'den yararlanacağız. Çok kabaca A dalgasının yarısı kadar bir düşüş olasılıklar içinde. Onu da şu şekilde gösterelim. Yani 2 yıllık faizin orta vadede 11 ile 12 arasındaki bir değere kadar düşmesi olasılıklar içinde. Faizler bu değere kadar düştüğü zaman, yani 11-12 seviyesine kadar düştükten sonra yukarı yönlü sert bir yükseliş olacak. Kuvvetle muhtemel şu an aktif hale getirdiğim ve kırmızı okla gösterdiğim gibi bir yükseliş yaşanması durumunda Merkez Bankası'nın yüksek seviyede bir faiz artışına gitmesi olasılıklar içinde. Fakat bu faiz artışı kuvvetle muhtemel önümüzdeki sonbaharı göstermektedir. Şu an için biz kuvvetle muhtemel B dalgasına başlamış gözüküyoruz. B dalgası için Merkez Bankası'nın faiz arttırımı şu an için gözükmüyor.
Peki eğer buradaki yapı bir üçgen ise bu üçgen tamamlandıktan sonra hedef ne olabilir? Bu hedef ise şu an sizin için aktif hale getirebileceğim okumuz olacaktır. Şu şekilde. Bunu da kırmızı renkle gösterelim. Hatta şunları da silelim. Grafiğimizi kompleks yapmaması adına. Evet, uzun vadede olası senaryo bu. A dalgası, B dalgası, C dalgası, D dalgası ve E dalgası tamamlandıktan sonra üçgenden momentumlu bir çıkış yaşayacağımızı öngörüyoruz. Olası ilk hedef 56 TL gibi gözüküyor. Uzun vadede ise faizin 3 haneli rakamlara kadar yükselmesi olasılıklar içinde. Evet, faizle ilgili yapmış olduğum mini değerlendirme bu kadar. Video kapanışı için sihirli parmaklara hızlıca bağlanıyorum. Videoyu kapatmadan önce YouTube kanalımda bulunan topluluk sekmesiyle ilgili mini bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğer YouTube kanalımın mouse'la gösterdiğim topluluk bölümünü ziyaret ederseniz benim yani Bonus Time kanalı olarak finansal enstrümanlara dair yapmış olduğum minik değerlendirmelere denk geleceksiniz. Zaman zaman bu değerlendirmelerimi fotoğraflarla, zaman zaman ise grafiklerle destekliyorum. Finansal enstrümanlara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk bölümünü ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Evet, bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yayınlamış olduğum videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.